Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kıyafet tipimi değiştirip takas yapmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi buraya geldim. Yani girdim. Şimdi tipimi çok kötü bir şey yapacağım. Buraları hızlandırırım. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım karakter. Böyle bir şey oldu. Şimdi takas dünyasına gideceğim de. Şunları bir alayım. Yani. <laughs> Bakalım arkadaşlar. Neyse. Şimdi gidelim. Bu kaykay bedava olduğu için buna gideceğim. Ya da partiye mi gitsek? Yok ya, partidekiler kaba <laughs> olur biraz. Giriyoruz. Hadi gir, hadi gir, hadi gir. Gir, gir, gir. Girmesini bekliyoruz şu an. Gir. Aha. Tamam. Güzel bir pet verir inşallah. Lan. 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 Neyse arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi takas yapıyorlar. Birisinden pet dilenelim. Dilenelim. Evet. Hediye. Hediye almayı severim. Ağlayalım. Sultan papağanı verelim. De yok diyorum. Ya. Lütfen. Versen çok güzel olur. <gasps> Veriyor mu? Ya.
Bu ne verecek? <gasps> Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ya teşekkür ederim. Hemen sana... Heh, Miko gel. Gel gel, sana hediyem var. Ay dur ya da dur. Bir dakika bekle diyeceğim. Bir dakika bekle diyeceğim. Bir dakika bekle. Dur. Bana kara kedi verdiğin için teşekkürler. Sana bir hediyem var. Ne vereyim? Kararsız kaldım. Herhangi diyeyim. Bence verdiğim pet güzel. Seni sevdim, o yüzden sana bir beğeni. Beğeni bırakacağım. Seni sevdim. Seni sevdim, o yüzden sana bir beğeni vereceğim. Beğendim. Hoşça kal diyeyim. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İnsan kıyafetimi değiştirip, avatarımı değiştirip yani insanlardan pet istedim. Bana verdiler, pet verdiler. Buradan Milko'ya, Milko muydu adı? Miko. Miko muydu? Milko muydu? Ay. Nerede? Milko'ydu galiba. Neyse. Buradan Milko'ya çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.